Merhaba dostlar, SolidWorks eğitim serisine hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son süpürülmüş flanş ve saç levha bayrağı dediğimiz kısmı işledik. Bu bölümde ise menfez ve ekstrüzyon ile kesme olaylarını göstereceğim. Ardından yetiştirebilirsek bu katları aç ve katla bölümünde göstermiş olacağız. O halde geliyorum, ön düzleme bir çizim açıyorum. Merkezi dikdörtgenimi aldım ve şu şekilde çizip saç levha bölümünden taban flanş sekmeye tıklıyorum. 2 milimetrelik hiçbir şeyle oynamadan okeyimi veriyorum. Bu şekilde saç levhamı elde ettim. Ardından saç levha kenar flanşına tıklayarak kenarımı seçiyorum. Önceki derslerde gösterdiğim gibi hiçbir oynama yapmadan okey veriyorum. Rastgele bir şekilde bir çizim gerçekleştirdim. Ardından bu menfez kısmına gelelim. Menfez kısmı isminden de anlayacağınız üzere bir menfez yapmanıza olanak sağlıyor. Yani havalandırma delikleri yapmak istiyorsanız bu komutu kullanabilirsiniz ve çok kullanışlı ve kolaydır. O halde gelelim. İlk olarak buraya bir çizim açalım. Çizim komutuna geldim. Ne yapalım? Dikdörtgen komutunu aldım. Şu şekilde çizimimi yaptım. Hatta bunu biraz daha şöyle büyütelim. Büyük bir menfez yapalım. Evet. Ardından doğrusal çoğaltma tıklıyorum. Seçiyorum çizgimi ve buradan böyle çoğaltayım. Evet. Verdim. Biraz da şunu büyüttüm. Ve ortadan bir tane de böyle bir çizgi çekelim. Bunlara dik bir şekilde bir çizgi çektim. Çizgi aslında istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Ben bu şekilde düzenli bir şekilde çizdim. Ölçü de vermedim gerçi. Önemli değil. Saç levha bölümüne geldim. Menfeze tıkladım. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü parametre soruyor bize. Bu parametrelerin ilkinde sınırımızı belirteceğiz. Zaten adından da belli oluyor. Sınırımı belirtiyorum. 4 tane çizgimi seçtim ve ortasını boşalttım. Ardından bu feder dediğim yerde farklı bir kalınlık, pers dediğim yerde de farklı bir kalınlık verecek. Ondan dolayı ortadaki çizgimi federler yerine seçiyorum. Şu şekilde. Ardından pers yerine gelerekten diğer çizgilerimi seçiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir görünüm almış oldu. Buradaki kalınlıkları istediğimiz gibi girebiliyoruz. Mesela bunu ne yapalım? 8 milimetre yaptım. Görmüş olduğunuz gibi kalınlığı fazlalaştı. Bunu tekrar 5'e getirdiğimde Getirelim. Görmüş olduğunuz gibi kalınlığı farklılaştı. Aynı durumda buraya da gelelim. Şöyle bununkinde 4 mm yaptığımda görmüş olduğunuz gibi kalınlıkları ayrı ayrı seçebiliyoruz. Bunu tekrardan 3 mm yapalım. Bunu da 8 mm olarak ayarlayalım. Ve saç levha bölümünde biz ne istemiyoruz? Dik açılar olmasını istemiyoruz. Ondan dolayı gelelim buraya bir radius işlemi verelim. 1 milimetrelikte bir radius işlemi verelim buralara. Enter'a tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi radiusleme işlemlerini buradan hallettik. Başka ne gösterebiliriz? Bunları da şöyle gösterdik ve OK veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi menfez deliklerim basit bir şekilde açılmış oldu. Bunun aynısını buradaki ekstrüzyon ile kesme ile de yapabiliriz. Zaten onu da göstereceğim. Ama bu basit bir şekilde direkt çizimimi yaptım, seçtim, seçtim, okeyledim. Görmüş olduğunuz gibi menfez çizgilerim ortaya çıkmış oldu. Bunu da şöyle gizleyelim ki daha net bir şekilde göstermiş olalım. Görmüş olduğunuz gibi havalandırma deliklerim açıldı. Diğer bir menfez deliği olarak da şuraya gelelim. Çizim de açalım. Genelde görürsünüz ya, bu power'ların üzerinde yuvarlak menfezler olur. Ona benzer bir yapı çizelim. Diğer arkadaşların, hocalarımızın çizdiği gibi biz de çizelim bu olayı. Şöyle birkaç tane yuvarlak yapıyorum. Aynı şekilde ortaya da küçük bir tane daha yapalım. Evet. Gene ne yapmıştık? Bunlara dik bir şekilde böyle bir çizgi çekiyorum. Aynısını bu kenarıma da yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi zaten aşağı yukarı o şekle benzedi. Ve saç levha bölümüne geliyorum. Menfeze tıklıyorum. Sınırımı belirtiyorum. Sınırım burası olsun. Dış katmanım olsun diyorum. Okey. Federler yerine geliyorum. Ve buradaki çizgimi seçiyorum. İsteyen bunu da seçebilir. Artık o size kalmış. Ama ben seçmeyeceğim. Ben Sparse artık nasıl okunduğunu tam bilmiyorum. Oraya gelerekten bunları seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi ölçüler gayet güzel. Ve buraya 1 milimetrelik bir radyüsleme işlemi yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ve OK veriyorum.
Gördüğünüz üzere basit bir şekilde menfezimi de açmış oldum. Bu power'ların üzerinde gerçekten kullanışlı bir komut. Bayağı işinize yarayacaktır. Ben çok sevdim. Siz de sevdiğinizi düşünerekten bu komutu da burada bitirdik. Menfez de bu kadardı. Zaten başka bir esprisi yok. Oynaya oynaya artık kendinizi geliştirin diyelim. Ardından ekstrüzyon ile kesme komutuna geleceğiz. Ekstrüzyon ile kesme komutunu şöyle bir gösterelim. Ama ondan öncesinde bu düzleştir komutuna tıkladığımda şimdi böyle açıldı. Ben tam şu aradan kesmek istiyorum dediğiniz takdirde unsurlara geldim. Çizime geldim pardon. Buradan dikdörtgenimi mesela aldım. Şöyle seçtim, çizdim. Şöyle getirelim. Evet. Saç levha bölümüne geldim. Ekstrüzyon ile kes dedim. OK verdim. Milimetresini girebilirsiniz. Ben zaten dışarıya patlattığı için hiçbir problem yok diyorum ve OK veriyorum. Ardından bu düzleştirmeden çıktığımda görmüş olduğunuz gibi bunu aktif hale getirmiyor. Yani burada pasif bir halde duruyor. Gelin böyle silelim biz buradan. Bunu nasıl yapabiliriz diye sorarsanız bu katları aç bölümüne geliyoruz. Tıkladığımda sabit bir yüzey istiyor. Her zaman olduğu gibi sabit yüzeyimi seçtim. Benimki burası olsun dedim. Katlanacak bükümleri ister buradan manuel olarak bu aralar seçebilirsiniz ya da tüm bükümleri topla dediğimde zaten bana bütün bükümleri toplayacaktır o kenara ve OK verdiğimde ne yapmış oldu? Kendisi açmış oldu. Katlarını açtı yani. Düz bir hale geldi. Ardından ne yapıyorum? Çizim yerine geliyorum. Tekrardan merkezi dikdörtgenimi aldım. Bu şekilde çizdim. Saç levha bölümünden ekstrüzyon ile kestim. OK verdim. Görmüş olduğunuz gibi kesme işlemi gerçekleştirdi. Tekrar eski haline getirmek istediğimizde katla bölümüne tekrardan geliyoruz. Tüm bükümleri topla diyorum ve OK veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi ne yapmış oldu? Orayı bu şekilde istediğim bir şekilde kesmiş oldu. Yani dikdörtgen bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir problem vermeden rahatlıkla bu kesme işlemini de gerçekleştirdik. Ardından şöyle gelelim. Bu kesme işlemini şurada da gösterelim. Bu işlemlerin aynısını kesme işleminde de gerçekleştirebilirsiniz. Ne yapalım? Buradan çokgenimi alalım şöyle. Saç levha bölümüne geliyorum. Ekstrüzyon ile kes diyorum. OK veriyorum.
Görmüş olduğunuz gibi rahatlıkla kesme işlemi gerçekleştirdi. Ama bu aralara düşen bölümde ise dediğim gibi katları aç ve katla bölümünü kullanarak yaparsanız aktif hale gelecektir. Aksi takdirde buradaki düzleştir komutuna tıkladığınızda aktif hale gelmeyecektir. Bu aklınızda bulunsun. Buradaki bu çizimi de şöyle silelim. Görmüş olduğunuz gibi parçamız bu hale geldi. Tekrar düzleştir, pasif hale getirelim ve eskisi haline getirdik. Başka göstereceğim bir yer var mı diye şöyle bakalım. Ekstrüzyon ile kesmeyi gösterdik. Menfezi gösterdik. Katları aç ve katla bölümünü gösterdik. Zaten düzleştiri göstermiştik. Bu bölümde bu kadar göstermemiz yeterli. Bir sonraki derste sac levha bölümünü bu videoyla da bitirebiliriz ya da bir video daha çekebilirim. Ardından montaj kısmına ya da farklı bir bölüme geçiş yapacağız. Takipte kalırsanız yeni gelecek içeriklerden haberdar olabilirsiniz ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olursanız dediğim gibi yeni gelecek içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.